Merhaba, ben Murat Muratoğlu. Bugünkü video piyasalar odaklı. Dolara, borsaya, faizlere ve altına bakmalı. Bugünlerde dünyanın tek kazananı Amerikan doları. Piyasalarda yaşanan adeta meydan savaşı. Dolar endeksi yüz seviyesinin üzerine çıktı. Bunun anlamı dolar neredeyse her şeye karşı değer kazandı. Dolara karşı değer kazanabilen para birimi kalmadı. Olağanüstü günlerden geçiyoruz. Adeta bir tarihe tanıklık ediyoruz. Kolay kolay bir daha gelmeyecek günler bunlar. Aman zaten gelmesinler. Mesela İngiliz sterlini bin dokuz yüz seksen beş yılından beri en düşüğüne geldi. Dile kolay otuz beş yıl. Peki müdahale geldi mi İngiliz hükümetinden? Nerede? Gelemez ki, orası serbest piyasa. Her ülke destek paketleri açıklıyor. Yine de piyasalar kendine yön bulamıyor, dolar güçlendikçe güçleniyor. E biz de boş durmadık tabii ki. Paket, destek ve yol haritası açıkladık. Tabii burada en önemlisi bu iş Türkiye'de nereye kadar gider? Alınacak tedbirlerin sonuçları nelerdir? Piyasalar bu sonuçları nasıl algılar? Buyurun size işte piyasaların yol haritası. Piri Reis görse bile beni kıskanırdı. Virüs bütün dünyayı solunum yetmezliğine götürdü. Piyasaları hasta etti, yatağa düşürdü. Önce bizim Merkez Bankası ortalık yangın yeriyken aniden toplandı, tam kırk sekiz saat sonra yapacağı faiz indirimini erkenden açıkladı. Tabii bunun yanı sıra piyasaları desteklemek adına bir tedbir seti uygulamaya konuldu. Hemen arkasından Cumhurbaşkanı çıktı, açıklamalar yaptı. O da bir anlamda paket açtı. Alınan kararlar olumlu mu? Gayet olumlu. Peki çare olur mu? Zor. Alınan her önlemin, açılan her paketin, harcanan her kaynağın bir maliyeti vardır. Ama bunu göze alacaklardı. İşi oluruna bırakamayacaklarına göre bir şeyler yapacaklardı. Amerika yaptı, Avrupa yaptı, İngiltere yaptı, Japonya yaptı. Bütün gelişen ülkeler dahi yaptı. Ne yaptı? Hepsi dünyayı paraya boğdu. Devamlı piyasalara para sürülüyor. Bunun acısı elbet bir gün çıkacak ama diğer yandan yapılmazsa ülkelerdeki şirketlerin yarısı yarını görmez, batar. Yalnız bizim ekonomimizi gelişmiş ülkelerin ekonomisiyle karşılaştırmak demek hataların en büyüğüne düşmek. Amerika bir nokta iki trilyon dolardan fazla destek açıkladı. İyi de Amerika'nın bastığı para aynı zamanda dünyanın en yaygın kullanılan para birimi. Dünyadaki rezervlerin yüzde yetmişi dolar bazında. Nitekim euro, sterlin ve Japon yeni de aynı kıvamda. Aslında para birimlerinin değer kaybetmesi bu ülkelere avantaj sağlıyor. Hatırlarsınız, ticaret savaşları da sırf bu sebeple başlamıştı. Türkiye'ye gelirsek işler biraz karışık. Öncelikle virüs salgınının yaygınlık durumu bilinmiyor. Ucu nereye varır tahmin bile edilemiyor. Buna karşın bazı parasal önlemler açıklanıyor ama ülkenin mevduatının yarısı dolar bazında. Türk vatandaşları dahi kendi para birimine güvenmiyor. Türkiye'nin kendi basmadığı para biriminden borcu dört yüz elli milyar dolar civarında. Bir yıl içinde ödemesi veya çevirmesi gereken para yüz yetmiş milyar dolar. Bunun yanı sıra geçen yıldan harcanmış yedek akçeler Ve seksen milyara yakın açık vermiş bir bütçe. Diğer yandan ülkede yabancı yatırımcı kalmadı. Yabancıların Türk lirası cinsi tahvil mülkiyeti yüzde yediye kadar geriledi. Yani son on beş yılın en düşüğüne geldi. Üstelik küresel parasal bolluk söz konusu. Para basmayan ülke yok gibi. Getiri de vermiyorlar. Biz veriyoruz, yine de gelmiyorlar. Yüksek faizimizi ne arayan var ne soran. İşte bunların hepsi daha önce yediğimiz hurmalar. Oyun kurallarını bir gecede değiştirmenin sonucu. Neyse, olan oldu, önümüze bakalım. Dünyada faizler sıfır düzeyindeyken biz dolar borç almak veya çevirmek adına bugün için katlanmamız gereken faiz oranı yüzde altı civarında. Hem de dolar bazında. Ülke ekonomisinin manzarası bu durumda. Tabii sorunlu bir ekonominin bu faiz oranıyla borç alıp bunu kaldırması çok kolay değil. E sorunlu ekonominin kaçınılmaz sonucu da sorunlu şirketlerdir. E şirketlerin sorunu da aynı zamanda şirketlere kredi borcu veren bankaların sorunudur. Şirketlerin hızla batmasına izin verirseniz yönetecek bir ekonominiz de olmaz. Eliniz mahkum kurtaracaksınız. Tamam, buraya kadar herkes hemfikir. Şirketler bu dönemde satış, ciro yapamayacak, para kazanamayacaklar. Piyasada da likit de olmayınca haliyle nakde sıkışacaklar. Krediler ödenmeyecek, borçlar ödenmeyecek, piyasa dönmeyecek. İşte Merkez Bankası da açıkladığı kararlarla bankalara zorla kredi dağıttırıyor bir anlamda. Eyvallah. Hatta kredi geri ödemelerinde üç ay boyunca ödeyemeyen şirket takibi alınırken bu süre altı aya çıkartıldı. Çünkü ödenemeyeceği o kadar net ki. Aynı zamanda bankalara reel sektöre kredi kullandırmak koşuluyla piyasadan daha ucuza Merkez Bankası kredi açacak. İyi de bankaların derdi batık kredileri. Sahi onları ne edecekler? Merkez Bankası enflasyonu dizginlemek, faizleri düşürmek ve doları tutmak için sıkı para politikası uyguluyordu. Yani piyasaya kontrollü para sürüyordu. Atılacak her türlü adımın tadı parasal genişleme. Enflasyonu, faizi, doları arttıracak gelişme. Cumhurbaşkanlığı zirvesinin ardından toplumu rahatlatacak bir şey çıkmadı. Devlet alacaklarını öteleyecek. Bankalara kredi verin ama geri isterken de fazla zorlamayın diyecek. Katma değer vergisi gibi bazı gelirlerden vazgeçecek. Durumu bu şekilde kotaracak. İşin açıkçası bütçe bu durumdayken daha fazlası da yapılamazdı. Bakın, açıklanan ekonomik paket ancak on beş milyar dolar. Ekonomisine burun kıvrılan Polonya bile sırf virüsle ilgili elli iki milyar dolarlık paket açıkladı. Buradan pay biçin, varın ülke ekonomisinin ve devlet bütçesinin geldiği yeri siz düşünün. Aslında devlet destekten çok vergi alacaklarını erteledi. Kaynak olarak da bankalardaki kredi işaret etti. Yani işin özeti bir yeni kredi, iki eski krediyi öteleme, üç daha çok kredi. Peki kaynak neresi? Orası biraz şüpheli. Maalesef bu açıklananlar çoğu şirketin derdine derman olacak nitelikte değiller. Ve esas konumuz piyasalara geçelim.
Borsa ile başlayalım. Faizler düştükten sonra getiri arayışına girip borsada yeni hesap açtıran binlerce yatırımcı, yeni yatırımcı hüsrana uğradı. Nitekim hemen hepsi yüksek maliyetlerden hisse senedi aldı. Yabancılar sattı, onlar aldı. Yabancılar sattı, onlar aldı. Üzerine koronavirüs etkisi bir vurdu. Zaten bütün dünya borsaları çökmüştü. Borsa şelale düşüşü yaşadı. Bakmayın aslında yine diğer borsalara göre iyi dayandı. Peki sadece yeniler mi kaybetti? Elinde hisse senedi olan herkes bu acıyı paylaştı. Aslında hisse senedi alarak şirkete ortak oluyorsunuz. Bırakın köşede dursun, yem istemez, yemek istemez. Artık uzun vadeli yatırımcı hüviyetindesiniz. Hisse senedinde beklentiler alınır satılır. Almadan önce aslında beklenti durumuna bakılır. Sonrasında da şirketin fiyatına. Türkiye'de temettü yani hisse senedi kar payı dağıtması pek nadir hisse senetlerinde yaşandığından genelde fiyat artışına yatırım yapılır. Eğer borsa biraz daha kendini aşağı salarsa ve sabredecek zamanınız yanı sıra bir süre ihtiyacınız olmayacak paranız varsa giriş yapılabilir diyeceğim ama işte o ama sonuçta hiçbir şirket Türkiye ekonomisinden bağımsız değil. Borsa illa tepki yükselişi gösterecektir. Ancak daha önce çektiğim borsa videosunu seyredin. Orada da dediğim gibi yeterince karı görünce kaçmak gerekir. Bırakın alan da biraz kazansın. Devamlı oyunun içinde olmayın. Gerekirse güven geri dönerse daha yukarıdan bile satın alabilirsiniz. Faiz değil. Faizler zaten sabit getirilidir. Vade sonunu beklerseniz paranızı alırsınız. Yani vade sonunda alacağınız para bellidir. Nitekim Merkez Bankası faizleri indirdikçe indiriyor. Tamam, bütün dünya indiriyor ama şahsen Merkez Bankası ya da saray yerinde olsam faizleri düşürmez, reel getiriye izin verirdim. Çünkü mevduatın stopajını düştükten sonra faizle para yatıranlar enflasyondan daha az getiriye sahip oluyorlar. Yani mevduat müşterileri yatırdıkları parayı aslında kaybediyorlar. Oysa birkaç puan daha düşük faiz şirketlerin alacakları kredileri ödemelerini sağlamaz. Hiçbir şirket bırakın faizi bedava para bulsa bu havada yatırım yapmaz. Yatırım yapılsın, tüketim artsın diye yapılıyor bu faiz indirimleri. İyi de havası değil ki. Türkiye'nin çok daha büyük sorunları var. Mesela faiz düşürüleceğine reel sektöre destek vermek için kredi garanti fonu tarzı bir sistem çok daha etkin kullanılabilir. Sonuçta reel olarak getiri sağlamayan her paranın gözü dışarıdadır. Türkiye'de bu paranın fırsatını bulduğunda kaçacağı yer ya altındır ya dolardır. Altın demişken altın güvenli limandı, o da hüsrana uğrattı. Peki neden böyle oldu? Bütün dünya borsaları, emtialar düşerken insanların ellerinde tek karlı pozisyon olarak altın kaldı.
E zararları kapatmak için mecburen o da satıldı. Bakın bunu daha önce yaşamıştık. Eski günlere dönelim. iki bin sekiz krizine. iki bin yedi yılında Amerika'da krize doğru koşulduğunun ilk sinyalleri gelmeye başlamıştı. Korku talebi patladı. Altın fiyatları bir yıl içinde altı yüz elli dolardan bin dolara fırladı. Ve iki bin sekiz yılında kriz başlayınca, bankalar yavaş yavaş takla atınca, dünya piyasaları aynen böyle çökünce tamamen nakit paraya, keşe dönme zamanı geldi. Teminat tamamlama çağrılarına para arayan fonlar altınları satmaya başladılar. Satışlar birbirlerini tetikledi. Altın bin dolardan yedi yüzlü seviyelerine geri döndü. Nitekim bugün yaşanan da özellikle kaldıraçlı işlemlerde teminat tamamlama şartlarını yerine getirebilmek için altın devamlı satış yedi. Ancak bütün dünyada inanılmaz bir para genişlemesi varken işler biraz sakinleştiğinde, nispeten durulduğunda altın ciddi oranda prim yapabilir. He, bu arada Türkiye'de ne kadar altın alırsanız alın, fiyatlar yurt dışında belirlendiğinden arz talep döngüsü geçerli değildir. Altının ons fiyatıyla doların Türk lirası karşısındaki değeri çarpılır, fiyatı bulunur. Yani herkes altın alıyor, altın fiyatları artacak diye bir şey yok. Bunu hatırlatmak da benim boynumun borcu. Dileyen altın videomu seyretsin. Orada ayrıntılarıyla cıcığına kadar anlattım. He şahsen ben ne yaparım? Portföyüme yakaladığım iyi fiyatlardan altını sokarım. Seve seve alırım. Çünkü uzun vadede üzmeyeceğine inanırım. Tabii ki en önemlisi zamanlama. Önce piyasaların dediğim gibi durulması beklenmeli. Ve alemin kralı dolar B'ye gelirsek. Kimse elindeki doları hala satma niyetinde değil. Türk lirasına haklı olarak güven yok. Diğer yandan ekonomi yönetimi bu seviyeleri yıl boyunca sürdüremezse hedeflerin hiçbiri tutmayacak. Doları düşürecek kaynak olarak görünen turizm ve ihracat bu yıl sefilleri oynayacak. Pek bir şey beklenmemeli. Yani durum o açıdan hiç hoş gözükmüyor. Tabii faizleri iyice aşağı çekerek bu olaya çanak tuttular. Kuvvetle muhtemel mevcut durumda tıpkı eskisi gibi kamu bankaları üzerinden ne kadar satarsan sat, yine de her düşüş alım fırsatı olarak kullanılacak. E haliyle bunu onlar da düşünüyor. Mevcut seviyeleri korumaya çalışıyor. Satış yapıp düşüreceğine satış yapıp artmamasına çalışıyor. Ya bu seviyelere gelene kadar tutmak için kırk milyar dolar heba ettiler. Yine de geldi dayandı altı lira elli kuruşa. Yıl başında sorsanız birçok bankanın yıl sonu hedefiydi burası. Şimdi durumu toparlayalım. Gerek Merkez Bankası gerekse Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı paketlerde parasal gevşemeye işaret ediliyor. Yaklaşık on beş milyar dolar. E bu parayı piyasaya sürersen illa bir kısmı dolara kayar. Tamam, şimdilik altı buçuk savunuluyor. Yabancı da olmayınca tutmak nispeten kolay oluyor. Aslında Rusya'da Rus rublesinin yüzde yedi kaybettiği bir ortamda hiç de fena sayılmaz. Yani tutulmasa, o kırk milyar dolar harcanmasa kim bilir nereye giderdi.
Diğer yandan yabancı yatırımcı gelmeyince döviz de gelmiyor, işler sarpa sarıyor. Yani burada şöyle bir sorun var. Matematiksel olarak Merkez Bankası yola eksi rezervle devam ediyor. Ve bu eksi rezervleri bir gün bir yolla yerine koyması gerekiyor. E turizm ölü, ihracat ölü, o zaman iki seçenek kalıyor. Ya yerli yatırımcı elindeki dövizi satacak ya yabancı yatırımcı Türkiye'ye buyuracak. İkincisi olmayacağına göre birincisi için döviz belki biraz daha artacak. Zira iş böyle giderse kolay kolay tutulacak gibi değil. He, tutulamazsa da bırakın enflasyon artmasını, döviz borcu olan şirketler iflah olmaz. Piyasalarda hava biraz düzelirse rüzgarı da arkalarına alıp hızla baskılayacaklar. Bunu paket açıklandıktan sonra yapmayı denediler, yemedi. altı kırka kadar indi, hatta altına geldi. Sonrasında tekrar altı buçuğu denedi. Esas ilginci Amerika virüs falan dinlemedi, üşenmedi, İran'a yeni yaptırımlar getirdi. Bizim de S dört yüz füzeleri ve Halk Bankası gibi Amerika ile iki sorunumuz mevzu bahis. Bir de onlar devreye girerse görürsünüz dolar bambaşka bir yerde. He tabi bu arada bizimkiler I M F'den hatırı sayılır bir virüs yardımı talep edecekler. Onu kaparlarsa piyasa biraz rahatlar. E tabi Avrupa'dan istediğimiz mülteci parası da var. Türkiye ekonomisi işte bunlara bel bağladı. Yine de olası şok düşüşler bilin ki alım fırsatı. iki bin on dokuzu nispeten kurtardık ama iki bin yirmiyi hesap edemedik. Yedek akçeleri bile harcadık. Ve bu hafta ikinci videomun da sonuna geldik. Oh ferahladık. Hazır evdesiniz, iş yerinizdesiniz, dışarı çıkmıyorsunuz. Abone olursanız hem beni sevindirirsiniz hem bir garibi sevindirdiğiniz için sevaba girersiniz. Öncelikle ekranın altındaki katıl butonuna basıp destek olanlara çok teşekkür ediyorum. Sanıyorum iOS'larda yani iPhone'larda bu buton çıkmıyor. Israrla müzik marketlerde arayın diyor. Yine de verdiğiniz bu destek gözlerimi yaşartıyor. Tamam, bu programda tahtayı değiştireceğimi söylemiştim ama ressam arkadaş korkudan evden çıkamıyor. En kısa zamanda o da olacak. Tahtada şu olsun bu olsun diyorsanız Instagram'da adım Sözcü Muratoğlu. Bul beni. D M'den yürü bana. Yaz şu olsun bu olsun tahtada. Ama yaratıcı olun. Film afişinden, Leonardo'nun vincinden, artık nereden ne aklınıza gelirse. Çizdiririm ressam arkadaşın işine. Kalbim sizinle, güç bizimle olsun.